Alın lütfen.
Elif, biraz konuşabilir miyiz?
Tamam Kahraman Bey, geliyorum ben. Al ablacığım, eve git, geliyorum ben de. Üşüme.
Tamam.
Hadi.
Anneni görebildin mi?
Annem bıçaklanmış Kahraman Bey.
Duydum. Avukat bana her şeyi anlattı. Annenin sağlığına kavuşması için her şeyi yapacağız. Bu işin suçlularını da bulacağız, merak etme. Elif, senden Defne adına özür diliyorum. Biliyorum bunun bir faydası yok ama elimden sadece bu geliyor.
Annemin yaralandığını öğrendikten sonra Kıymet Hanım'la konuşmak için konağa gittim.
Tamam, sorun değil.
Sadece o değil, Defne Hanım da oradaydı. Yine olur olmaz şeylerle suçladı beni. Ben de dayanamadım artık. Cevap verdim yani, böyle olmasını istemezdim. Ama bardak taştı bir kere.
Biz seni çok üzdük. Bunun farkındayım.
Belki de ben sizi üzmüşümdür. Defne Hanım'ın benimle kişisel bir sorunu var, ben biliyorum. İstemeden de olsa ilişkinize zarar verecek bir şey yaptıysam ben çok özür dilerim.
Öyle bir şey yok tabii ki. Seninle alakalı değil.
Ne öyleyse. Defne Hanım'ın benimle kişisel bir sorunu var. Öyle bir konuşuyor ki. İlk başlarda çok sıcakkanlıydı. Bebekle çok ilgileniyordu. Ama şimdi umurunda bile değil. Ben bu bebeğin sizin için ne kadar önemli olduğunu biliyorum Kahraman Bey. Defne Hanım'ın birden bu kadar değişmesine de anlam veremiyorum.
Elif.
Buyurun.
Bir şey mi söyleyeceksiniz?
Hı. Yok bir şey.
Kahraman Bey, siz bu bebekten vazgeçmeyeceksiniz değil mi? Yani Defne Hanım ne düşünürse düşünsün, ne karar verirse versin. İstiyorsunuz değil mi bu bebeği?
Tabii ki de istiyorum.
O bana yeter. Ben size güveniyorum. İyi günler.
Ben bunu sana nasıl söyleyeceğim Elif? Nasıl söyleyeceğim?